Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Ben Fatih. Dün bir şuradan ütopya Online ile ilgili bir video çekmiştim. Para çekim talebinde bulunacağım diye söylemiştim size. Evet, dün videodan sonra çekim talebinde bulundum. Ve bugün hesabıma para yattı. Şimdi onu size kanıtını göstereceğim ama ilk önce şuradan Arter'e girelim. Pardon. Ütopya'ya girelim. Bakın burada şimdi geçmiş işlemler diyorum. Bakın burada 980 lira çekim talebini bulmuşum. 22'sinde, ayın 22'sinde yani gece oluyor bu tabi 1 20 gibi, 1.30 gibi. 22. 1.30'da çekim talebinde bulundum. 980 lira. Bu bugün hesabıma geçti. Onun da şurada kanıtı var. Bakın Garanti Bankası'ndan hesabıma geçti arkadaşlar. Ayın 22'sinde bugün gün içerisinde hemen yatırdılar paramı. İşte bakın Fatih Özcan benim adıma yazılım şirketi ütopya Yazılım Bilgisayar Sanayi ismi diye geçiyor ismi. Ütopya Ödeme Hizmetleri diye. Burada bakın şurada 980 lira görebilirsiniz. EFT'ye geldi. Gerçekten bu konuda Ali Bey'e çok saygı duyuyorum. Daha önce birçok oyun denedim ama bu ütopya kadar kalıcı olmadı diğerleri. Bunlar işte şey olsun, tavuk çiftliği olsun, çiftliğim olsun falan filan böyle değişik bir isimlerde para kazanma siteleri vardı. Onlara da üye olmuştum aslında ama onlar sonradan kendilerini bozdular. Bayağı bir sapıttılar. Sonra tek elimde bu ütopya Online kaldı. Bu gayet başarılı bir site. Adam zaten Azerbaycan'a da açıldı. Şurada gördüğünüz gibi Azerbaycan'a da açıldı. Daha önce Türkiye'deydi. Şimdi yavaş giderek büyüyor. Bu yakında ilerleyen zamanlarda yurt dışına kadar açılmayı planlıyorlar. İnşallah olur da biz de yolumuzu görürüz onlar sayesinde. Şimdi şurada bu sütlerimiz birikmiş. Aslında bu videoyu dün size işte kanıtı göstermek amacıyla çekeceğim diye söylemiştim ve bunu çektim. Şurada yeni bir sütümüzü sat diyelim. Bakın burada bir 697.142 ütopya birikmiş. Bunu sat diyorum. <clears throat> Pardon.
Şimdi satıldı. Biraz bekliyorum. Evet. Şimdi toplam biriken şurada bonusumuzu da alalım. 2 saatte bir bonusumuz var. Şuradan bonus al diyelim. 59 ütopya verdi. Şimdi koloniye de bir bakalım. Koloniden de dün bahsetmiştim. Buradan da iyi bir yatırdığınız miktara göre de güzel bir <clears throat> geliyor. Buradan da bir gelir var. Şuradan hemen sat diyelim. Buradan yine sıralamamızı burada bakalım. Sıralamamızı görelim. Evet. Burada yine ikinciliğimizi koruyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ayın 24'üne kadar bu toplantı olacaktı. Toplantıyı bekliyor herkes. Şu an bağışlar biraz düştü. Herkes şu limitlerde işte gördü ortalama yani 5 milyonda bir 5 milyonda bıraktılar. Gelecek olan yeni sisteme göre hareket edecekler. Biz de onu bekliyoruz. Şimdi ben burayı kapatayım. Tekrar şuradan biriken ütopyalarıma bak. Onun karşılığı 152 lira. Ben yine bu ayın sonuna kadar yine para çekmeye devam edeceğim. Buradan hemen bozdur diyelim. Bakın 6300 ütopya 1 lira yapıyormuş. Bunu demiştim size, günlük 33 ütopya artacak şekilde ayarlamışlardı. O şekilde devam ediyor şu an. Ben yine bunu bozdur diyorum. Yine bir bu ayın sonuna kadar biriktirip parayı tekrardan çekeceğim. Bakın yine bir 153 liramız oldu burada. Şu artırdan söylemiştim dün. Artırda dün demiştim yine bir burası bittiği zaman 35 günde bir 60 lira benim bir karım olacak diye söylemiştim. Ben bunu yine dün yaptım. Buradan yine bitmişti. Onu video yetiştiremedim ama şimdi burada bahsetmek istedim biraz. O da bitti. 35 günde bir buradan bir 60 lira aldım. Tekrardan yatırdım 400 lirayı tekrardan inşaat alıp yeniden bir inşaata başladım. Şuradan işlem geçmişi derseniz bakın burada yine bir 60 lira dün çekmişim. Ay 21'inde. Bunu ütopya hesabına gönderdim. Toplu bir şekilde para çekmiş oldum. İşlemler bakın burada görünüyor. Dün burası 2 tane vardı. Şimdi bununla birlikte 3. oldu. Yani 3 ayı devirmiş oldum ortalama. 3 ayda 35 günde bir 60 60 60 alıyorum. Allah bereket versin. Böyle devam ediyoruz işte. Şimdilik burada anlatacağım pek şu anlık bir şey yok. Bunu çekeyim. Tekrar sormak isterseniz mesajlarınızı bana yazın. Takıldığınız yerler varsa sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz her şeyi mesaj olarak yazabilirsiniz bana. Bunu kapatayım. Bununla işimiz kalmadı. Evet, dediğim gibi burada işte son çektiğim şey gösteriyor. 980 lira.
Hemen gün içerisinde o gün işte aynı gece çekmiştim ben çekim parasını. Şurada görüldüğü gibi 1.30'da. Hemen bu sabah, bu baktım öğlende hemen hesabıma para geçmiş. Hemen bildirim geldi. Bu kadar hızlı bir sistem arkadaşlar. Daha önce biraz uzun sürüyordu bu kendi ödeme sistemleri çıkarmadan önce. Biraz uzun sürüyordu gerçekten ama bu kendi çıkardıkları ödeme sistemiyle birlikte gerçekten hızlı ödemeleri almaya başladık. Herkes çok memnun bu Upoito'dan. Burada işte böyle arkadaşlar. Şu an hala dediğim gibi bir ayın sonuna kadar inek kasmayacağım. Sadece paraya çevirip paramı çekeceğim. Diğer işte ayın 24'ünde bekliyoruz. 24'ünde bir toplantı olacak. Ona göre tekrar size detayları bildireceğim. Nasıl bir işlem yapacağız? Şimdiki kesin ben de pek bir şey bilmiyorum nasıl bir hareket edeceğiz diye. Ona göre bir yolumuzu çizeceğiz. Toplantıdan çıkan sonuçlara göre. Bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu kısa tutuyorum biraz. Çünkü şu ödeme kanıtını göstermek için çekmiştim. Bunu söz vermiştim. Yarın göstereceğim diye size hani geldiği zaman. Bugün geldi. Bugün hemen video çektim. Sırf size hani kanıt olsun diye göstermek amacıyla. İşte bu Ütopya böyle bir oyun arkadaşlar. Gayet iyi ve sağlam. Bakın burada ben yaklaşık 189 gündür oynuyorum bu oyunu ve bu seviyelere geldim. Sadece 500 lira yatırımla. Ekstra hiçbir şey yok. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Abone olursanız da desteklerinizi bekliyorum. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Size en kısa sürede geri dönüş sağlarım. Şimdiden hayırlı geceler diliyorum.